Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrenci arkadaşlarımızın gündemlerini takip ettiğimiz kanalımızda bugün yine merakla beklenen bir sonuçtan bahsedeceğim. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz bin öğrenciye yedi bin beş yüz lira eğitim desteği veriyoruz ve ilk ödememizi de yirmi Aralık'ta yapıyoruz. Bu açıklama İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan geldi. Ekrem İmamoğlu yaptığı açıklamada bu müjdeyi öğrencilerle paylaşmış oldu. İlk taksit ayın yirmisinde, yani çarşamba günü yatırılacak. Uzunca bir süredir merak ediyordu arkadaşlarımız sonuçların açıklanıp açıklanmadığı ile ilgili. Bu arada K Y K bursları ile ilgili olarak da biliyorsunuz ki Ocak ayından itibaren zamlı olarak yatmaya başlayacak. altı Ocak'tan itibaren iki bin lira olarak hesaplarınızda olacak arkadaşlar. Aynı şekilde Vakıflar Genel Müdürlüğü bursu da Ocak ayından itibaren iki bin lira olacak. Bu arada dün bahsetmiştim. Eğer önümüzdeki dönem için kayıt dondurmayı düşünüyorsanız mutlaka burslarınızın da donması için dilekçeyle kurumunuza müracaat edin. Aksi takdirde kesilirse tekrar alamazsınız. Burs olarak alamazsınız. Bu detaylara dikkat edelim. Yeni bursları takip ediyorum. Açıklamaları oldukça karşınızda olacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşça kalın.